Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kutu açılımıyla karşınızdayım. Geçen haftadan beri kupa kastım. 12.000 kupayı geçtik. Yani 1300 kupa kastım son bir haftada ve elimde olabildiğince fazla kutular var. Şimdi bunları da açacağım. Bakalım yeni savaşçı düşürebileceğiz mi? Hedefim yeni bir karakter düşürebilmek ve onun dışında da bol bol hediye kazanmak. Elde altın da kalmadı. 48 altınım var. Savaşçıları da hani güçlendiremiyorum. Dükkandan bir şey alamıyorum. Kutuları şimdi tek tek açacağız. Bakalım neler gelecek. Mega kutular da var. Büyük kutular da var. Yani bir karakter, en az bir karakter umarım gelir arkadaşlar. Hemen buradan başlayalım. İlk mega kutumuzu buradan alalım. Güzel bir kutu açılımı gerçekleşir umarım. Geçen hafta ilkinden karakter düşürmüştük. Şimdi yine geliyor. Yeni bir karakter daha geldi. Nani'yi düşürdük arkadaşlar. Geçen hafta da böyle başlamıştık. İlkinde karakter savaşçı geldi. Sonrasında hiç gelmemişti ama. Bakalım bu sefer bir günde iki savaşçı düşürebileceğiz mi? Kalan bonus tekrardan jeton katlayıcı geldi. İyi başladık. Geçen hafta olduğu gibi çok iyi başladık. Al diyelim. Hatta gelmişken bunu Nani'ye basalım. Nani'yi de burada bir görebilirsem. Evet, buradamış arkadaşlar. Nani'ye güç puanı bastık. Gelir gelmez Nani'ye birazcık güç takviyesi yaptık. Hemen diğer mega kutu. İlk mega kutu şanslı geldi. Geçen hafta olduğu gibi. Ve jeton katlayıcı. Hızlı bir şekilde devam edelim. Burası bitti zaten arkadaşlar. Orada bir şey kalmadı. Hemen diğer kutulara geçiyorum. Burada çok fazla birikti. Yani üst tarafı bir öncelikle bitirelim arkadaşlar. Ya Brawl Pass almama daha çok var. Şu an 71 elmasım var. Biriktirmeye devam. Bakalım kaç ay sonra alacağız. Büyük kutu hemen açalım. Altınlara da ihtiyacımız var. Buradan hazır Nani gelmişken Nani'ye bari yüklenelim biraz. Nani nerede Nani? Şurada. Nani'yi birazcık daha ben arttırayım. Güç puanı Nani'ye bastık. Umarım böyle kullanabileceğimiz bir savaşçıdır. Yukarı tarafta, evet, aşağıya geçelim. Buradaki mega kutudan da güzel bir şey çıkarabilir miyiz? Nani ile ilgili de arkadaşlar görüşlerinizi yazabilirsiniz. Nasıl daha etkili kullanılabilir? Bakalım, çıkacağız savaşlara, göreceğiz, deneyeceğiz. Elimdeki tüm savaşçıların kupalarını 500'ün üzerine çıkarmaya çalışıyorum. Bu hafta iyi kupa kastık. Gerçekten güzeldi. Yani tabii bizim şu an 12 binleri yeni geçtik. Daha yukarılara doğru ilerlememiz gerekiyor. Haftada 1000 kupa yapabilirsem diyorum. Yani iyi olacak. Hemen hızlıca devam ediyoruz. 1000 mega kutu daha. Bakalım ne geliyor. Güç puanlarını aldık buradan. Şimdi 11 tane büyük kutu var. Şuradan bir tane daha gelir mi arkadaşlar? Sizce gelir mi bilmiyorum. Hani videonun şurasında durdurup da bir tahmin yapsanız. Hani burada gelir mi? Ya ben bir tane de olsa düşürürüz diye hissediyorum. Yani bir tane de gelir herhalde. Bir tane daha. Hadi be. Yani iki savaşçı tabii fazla olacak ama neden olmasın? Dedik, çok az verdi. Hızlıca devam edelim. Güç puanlarını aldık. Ya vermeyecek gibi sanki ama Şöyle hızlı hızlı devam ediyorum. Artık altınlarımızı arttırıyoruz. Altınlarımızı epey arttırdık. Çok az şeyler verdi. Devam ediyoruz. O kadar da biriktirdik biz bunları. Yani bir hafta az buz değil, sürekli sabahtı geceydi olabildiğince kupa kasmaya çalıştım. Vakit bulabildiğim her an kupa kastık. Tabii kasarken de aha geliyor bir tane daha. Çok iyi oldu. Savaşçı savaşçıdır. Umarım etkili kullanabileceğim savaşçılardan bir tanesidir. Bununla alakalı da arkadaşlar kullanıyorsanız yorum yazarak görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Nasıl daha etkili kullanılabilir? Bugünkü ikinci karakterimiz oldu. Güzel oldu. Bu anlamda çok sevindim. Yani tek karakter çok az olurdu. Çok da biriktirmiştim kutuları. İkinciyi düşürmemiz gerçekten mükemmel. 3 tane daha hakkımız var. Hemen şuradan devam edelim. Ya bugünü çok karlı kapattık. 2 tane savaşçıyla. Hemen bitirelim artık kutuları da. Üçüncü savaşçı geliyor. Benim için bir rekor arkadaşlar bu. İlk defa bir günde 3 savaşçı çıkardım. Pem'i de düşürdük. Güzel oldu. 3 tane birbirinden farklı savaşçı geldi. Bu anlamda mükemmel bir top açılımı diyorum. PES'e gittik bir anda. Kutu açılımı oldu. Ya darısı ve daha fazlası sizlere gelsin inşallah arkadaşlar. 3'te 3 ve son kutumuz kaldı. Galiba bir tane daha kaldı. Evet. Ya harika ötesi gidiyor. Hani tahminde bulunun demiştim bu 11 tane büyük kutuyu açmadan önce arkadaşlar. Ben bu kadarını tahmin etmedim. Yani ben en fazla bir tane gelir diye hissediyordum. 2 tane çok fazla geldi. Toplamda da 3 savaşçımız oldu. Son kutudan gelmez herhalde. Yani gelmedi ama ya bugün çok güzel geldi arkadaşlar. Savaşçıları da gösterelim. Elimdeki savaşlar tabii gelmeyenler de çok var. Şu an eldekilerle kupaları kasmaya çalışıyorum. En son geçen hafta gelenleri de bayağı bir arttırdım. Şimdi 3 tane de yeni savaşçı geldi. Bu hafta Edgar'la 500'e doğru gittik. Hatta bu sabah da Edgar'la biraz daha kupa kasmıştık. Yeni savaşçılarımızla da bugünden itibaren kupa kasmaya devam edeceğiz. Yani 12.000 kupayı çok az geçeyim galiba. Bakalım haftayı bugün 13.000'i geçmiş olacağız mı? Hedef her hafta 1000 kupa kasabilmek. Tabii ki o en baştakiler 50.000 kupaları geçti. Oralara gelmemiz çok zor. Onların yerinde sayıp benim her hafta 1000 kupa bile kassam anca seneye bu zamanlarda onlara yetişebiliriz ama çıkabildiğimiz kadar çıkalım. Yani hedef şimdilik öncelikle 20.000'e ulaşmak. Bakalım en kısa zamanda 20.000'e ulaşabileceğiz mi? Görüşlerinizi yazabilirsiniz arkadaşlar yorum yazarak. Sizlere de umarım güzel karakterler, güzel savaşçılar gelir. En çok istediğiniz gelir. Sizlere iyi oyunlar, iyi seyirler. Hoşça kalın.